Kaydettiğimiz bir perakende satış fişi üzerinde nasıl değişiklik yapabiliriz? Kaydettiğimiz bir perakende satış fişi üzerinde yanlış bilgi girişi yaptıysak ve bunu düzeltmek istiyorsak öncelikle üzerinde değişiklik yapmak istediğimiz fişi buluruz. Bunun için perakende satış ekranını açıp fiş no kısmına üzerinde değişiklik yapacağımız fişin numarasını yazıp Enter tuşuna basarız. Ya da fiş no hanesinin yanındaki ok işaretlerini kullanarak belgeler arasında geçiş yaparak aradığımız perakende satış fişini bulabiliriz. Perakende satış fişi üzerinde değişiklik yapabilmemiz için mutlaka perakende satış fişini iptal etmiş olmamız gerekmektedir. Burada unutmamamız gereken önemli bir nokta, iptal etmediğimiz bir perakende satış fişi üzerinde değişiklik yapamayacağımızdır. Perakende satış fişini iptal etmek için iptal butonunu tıklarız. Karşımıza gelen pencerede şimdi aktif olan fiş iptal edilip tüm hareketleri geri alınacak, onaylıyor musunuz sorusuna evet deriz ve işlemi onaylarız. Böylece perakende satış fişi iptal edilmiş olur ve perakende satış penceresi kapanır. Tekrardan perakende satış ekranını açıp iptal ettiğimiz perakende satış fişini bulduğumuzda fiş tipi hanesinde iptal ibaresini görürüz. İptal durumundayken perakende satış üzerinde istediğimiz değişikliği yapabiliriz. Örneğin carimizi yanlış seçmiş olalım ve düzeltelim. Girdiğimiz stok satırlarından birisini de yanlışlıkla fazladan girmiş olalım ve bu fazladan girdiğimiz satırı silelim. Satır silmek için satırın üzerindeyken menü butonunu tıklarız ya da fare sağ tuşuyla tıklarız. Sil, seçili satırı sil seçeneği seçtiğimizde satır silinmiş olur. Değişiklikleri yaptıktan sonra fiş tipi kısmından istediğimiz seçeneği seçeriz. Son olarak da F5 kaydet butonuna basarak yaptığımız değişiklikleri kaydederiz.